100 lira bir kulaklık alıyor adam. Çok güzel sesi gidecek. Ses performansı harika olacak. Şarjı bitmeyecek. İstiyor da istiyor. Kutusundan bu çıkacak, şu çıkacak. Aga 100 lira. Bana habire araba duruyor. Bir adres soruyor. Siyah kulaklık gözükmüyor. Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz Lenovo'nun LP1 modelli Bluetooth kulaklığının incelemesini yapacağız. Gerçekten çok tercih edilen ve alınan bir kulaklık. Gerçekten fiyatı olarak fiyat performans ürünü olduğu söyleniyor. Bakalım denildiği kadar iyi bir cihaz mı? Bugün bunun incelemesi yapacağız. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeni bir Bluetooth kulaklık tanıtımıyla tekrardan karşınızdayım. Önümdeki cihaz Lenovo'nun LP1 modelli livepods adlı Bluetooth kulaklığı. Şimdi piyasada gerçekten inanılmaz fazla bir Bluetooth kulaklık var. Benim kullandığım şimdiye kadar QC'nin iki modelini kullandım. T5'i kullandım, bir de sporcu kulaklığını kullandım. Bir tane AirPods tarzı bir kulaklık kullandım. Yaklaşık 2,5 senedir Xiaomi AirDots kullanıyorum. Genel olarak kullandığım kulaklık da Xiaomi'nin AirDots modeli. Çünkü Xiaomi cihaz bir telefon kullanıyorum. Mi 9T kullanıyorum ve verim olarak yani fiyatına göre iyi bir performans sergiliyor Xiaomi. Bluetooth kulaklıklarda çok fiyat farkı var. 100'e de var, 50'ye de var, 200, 300, 400, 1000, 2000, AirPods Pro'lar var 2000 lira. Şimdi ben genel düşüncemi söyleyeyim size. Bence bir Bluetooth kulaklığa, daha doğrusu herhangi bir kulaklığa, herhangi bir demeyeyim de Bluetooth kulaklığa yani 600-700 liradan fazla vermek bana saçma geliyor. Şunun sebebini söyleyeyim. Şimdi bu kaybolabilir, düşebilir, bozulabilir. Bu ihtimaller var. Şimdi böyle bir ihtimal varken 600'e bir kulaklık alsam, istediğim kadar memnun olsam bile bozuldu ya da kaybolursa içim yanar. Yani şimdiye kadar da hiç vermedim. Hep 100-200 lira bandında takıldım. Şimdiye kadar hiçbir kulaklığa o kadar fiyat vermedim. Önce bir kulaklığın fiyatıyla başlayalım. Bu kulaklık ilk Türkiye'ye girdiği zaman yurt dışında satılıyordu. Banknot'ta, AliExpress'te vesaire satılıyordu. İlk başta 180-200 lira bandında girdi. Giriş olarak söylüyorum. Şu an baktığınızda fiyat alakası yok 180-200'de. Sonra 150'lere indi. Sonra Kasım civarı 130'lara, 120'lere indiğinde herkes buna kın etti. Herkes etti. 130 lirayken bunu herkes aldı. Hepsi burada ya veya Trendyol, N11 gibi sitelere baktığınızda inanılmaz fazla yorum var. Ben bu kulaklığı bir haftadır kullanıyorum. Tam bir hafta yakın oldu. Evet, bir haftaya geçti hatta. Diğer fiyat bandındaki, bunu kesinlikle söylüyorum, Xiaomi AirDots veya QC'nin kulaklıkları. QC gerçekten tiz ses veren bir kulaklık. Şimdi ben genel olarak nasıl seviyorum müzik dinlemeyi? Ben yüksek ses olacak, kesinlikle yüksek ses olacak, ortam fark etmeyecek. Yüksek sesli bir müzik dinlemem gerekiyor. Çünkü Apple'ın bu kulaküstü Beats'leri var. Ona alışmışım. Onda bir bas vuruyor, bir yüksek ses var. Fena, onu yüksek sesle dinleyemezsiniz zaten. Bas olsun, yerinde olsun. Çok fazla bangır bangır vurmasına da gerek yok. Temiz bir ses olsun. Dediğim gibi videonun başında Xiaomi AirDots kullanıyorum. 2,5 senedir düşünün, sadece kapağındaki mıknatısı kırdım. Şimdi bu cihazı en büyük avantajı Ses performansı. Ben kutu içeriğini vesaire videonun arka kısmına koyuyorum. Siz ben konuşurken göreceksiniz. Ambalajı açılmış ürün sağlık hijyen tekrar satılabilirliğini kaybettiğinden cayma hakkı kapsamında iadeye uygun değil. Yani bu kulaklığı aldığınızda beğenmezseniz iade edemiyorsunuz. Genelde bütün kulaklıkları iade edemiyorsunuz. Çünkü hijyen ürünü. Bunun fiyatını ben 90 liraya aldım. O ara hediye çekim vardı. 110 liraydı. 20 lira hediye çekim vardı. Ben 90'a aldım. Niye böyle bir kulaklık tercih ettim? Ben İstanbul'da yaşıyorum. Siyah kulaklık taktığımda abi bana ha bir araba duruyor, bir adres soruyor. Siyah kulaklık gözükmüyor. Beyaz olacak. Beyaz bir kulaklık istedim. Bu yüzden bunu tercih ettim. Son tercih etme sebebim abi Type-C. Giriş Type-C. Powerbank'ını al, tak. Bu kadar. Yani USB olması, yani USB demişim, bu eski şarj girişlerinin olması abi olacak işte ya. Bütün ucuz kulaklıklarda girişler, o eski stiller, bu Type-C. Type-C tak, telefonun şarj aletini, bitti. Bu açıdan gerçekten çok önemli bir özellik. Artılarına bakalım. Şık bir tasarım var. Cebe, pantolona, gömlek cebine vesaire her şeye süper sığıyor. Küçücük, şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten elimin içinde. Mıknatıs, yani malzeme kalitesine baktığımızda bu kapağı kırılabilir. Kırılmayabilir. O kadar sağlam değil ama fiyatına göre düşündüğümüzde gayet güzel. Yok, kutusu falan şık, böyle AirPods Pro'nun çakma bir kutu stilini almışlar. Biraz küçültmüşler, koymuşlar. Kulaklıklar gayet şık bir biçimde. Kutusu da şu şekilde geliyor. İçinde bir tane Type-C kablo da çıkıyor. Kulak uç olarak sadece üstündeki kulak uçları var. Yedek olarak da bir tane de küçüğünü koymuşlar. Orta boyu yok. O konudan sıkıntı yaşamanız belki olabilir kulak boyunuz olmuyorsa. Kulaklıkları şöyle çıkarayım, takayım. Ben bundan zaten detayını vesaire koyacağım. Kulaklığı taktığınızda ses kesme biçiminden, izolasyon bakımından çok başarılı değil. Ama başarısız da değil. Yani ben bunu taktığımda mesela şu an bağırıyor gibi değil ama sesimin yüksekliğini duyabiliyorum. Böyle boğuk bir sesle kendi sesimi duyuyorum. Ama dışarıda taktığımda arabaların sesini vesaire pek duymuyorum. Yani çıkardığımda farkı anlıyorum. Yani ses izolasyonu orta derecede. Şimdi bunun ses performansına gelelim. Özelliklerine geleyim önce. Sağ kulaklığa 3 defa bastığımızda şarkı değişiyor. Sol kulaklığa 3 defa bastığımızda bir önceki şarkıya geçiyor. Bir kere bastığımızda şarkı duruyor. Bu kulaklıklar fark etmiyor. Bir kere daha bastığımızda şarkı devam ediyor. İki defa bastığımızda da Apple'daysanız Siri açıyor. Android bir telefonda da Google sesli asistan açıyor. Özellikleri bunlar, başka bir ses yükseltme vesaire bir fonksiyonu yok. Şarj süresine gelelim. 3,5 saat max gidiyor. Sadece kulaklığı taktığınızda 3,5 saatte Full bir kullanım gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben kullandığımda 3,5 3 saat 40 dakika civarına gördüm müzik dinlemede. Şarj süresi de taktım. Valla şarj süresini o kadar şey yapmadım, takıyorsunuz. Ben 3-4 saat bıraktım. Sonra fullendi. Şurada zaten bir göstergesi var. Bu şarj olurken kırmızı yanıp sönüyor. Şarj bittiğinde de renk sadece düz duruyor. Bu genel olarak özellikleri. Kutusunun falan yok şu kadarmış amperi yok şuymuş falan, onlara değmeyeceğim abi. Gaz gider, buna bile şarjı takacaksın. Yani küçük bir kutu. 3,5 saat 2-3 defa dolduruyor kulaklığı. 3,5 saat kullanıyorsun. Yani 10 saat falan kullanırsın, taş çatlasın şunu. Öyle yok detaymış metaymış girmeye gerek yok. Ses performansı. Diğer bütün ucuz kulaklıkları bırakın. Bak bu kadar net söylüyorum. Şu an bunun fiyatı 110 lira civarı bir şey. Gidin bunu alın abi. Bak bu kadar müzik konusunda seçici olan biriyim. Kesinlikle bunu alın. Bas konusunda aşırı şaşırdım. Belki bazıları bu kulaklığı kullananlar diyebilir bas kötü mötü. Ben kesinlikle demeyeceğim. Xiaomi cihazda da kullandım. iPad'de de kullandım. Bilgisayarımın bile Bluetooth'unda kullandım. Bası vuruyor gerçekten, bu fiyata böyle bas performansı harika. Bak çok yüksek değil ama gerçekten tatmin edici. Müzik dinlerken yani geliyor şu kulaklık 100 lira kulaklığa göre mükemmel ötesi. Yani diğer bence 300-400 liralıklara göre de daha kötüleri var. Bas performansı bu gerçekten güzel. Tiz ve midler tam orta yeteri kadar. Müzik performansı müthiş. Yani müzik dinliyorsanız, akustik müzik dinliyorsanız, pop dinliyorsunuz, bangır bangır yüksek sesli müzikler dinliyorsunuz, rock vesaire dinliyorsanız al 100 lira. Bunu abi kaybetsen üzülmezsin. Gider 100 liraya bir tane daha alırsın ya. AirPods 1200 liraya, bundan 100 lira abi. 100 indirim çeki kullan 90-80. Fiyat olarak performansını da üstü. Ya ben şu 220 liraya bile satılsa ben buna eder derim abi. 220 liralık bir kulaklık eder derim. Bırakın hiç araştırmayın bile diğer markaları. Direkt bunu alın. Ses performansı hiç kuşkunuz olmasın. Cihaz yani uyumlulukta sıkıntı yoksa bu Lenovo bir cihaz. Çin malı. Ben Xiaomi'de kullanıyorum. Xiaomi'de Çin malı. Gayet süper bir şekilde abi. Performansı, ses bangır bangır hiç kulağımdan çıkarmıyorum ve gerçekten şık bir tasarım. Şimdi bunun birçok insanın niye bunun puanını aldığı sitelerde kötü yorum yazdığına değinelim. Mikrofonu çöp. Hiç konuşmaya gerek yok. Bunun mikrofonu yokmuş gibi düşün. O kadar kötü ki mikrofonu. Yani 10 liralık kulaklığın mikrofonu tak kablolu daha güzel ses çıkar. Bunun mikrofonu çöp, üstü çöp. Bu kadar da bastıra bastıra diyorum. Hiçbir şekilde ses güzel gitmiyor. Berbat. Kötü üstü kötü abi işte. Sesi boş ver. Ses yok. Ya bunun mikrofonu yok, öyle düşün. Bunu alacaksan mikrofonu almak için, mikrofonla görüşme yapmak için bir kulaklık arıyorsan Bluetooth'lu bunu alma. 100 liralık bir kulaklık alıyor adam. Çok güzel sesi gidecek. Ses performansı harika olacak. Şarjı bitmeyecek. İstiyor da istiyor. Kutusundan bu çıkacak, şu çıkacak. Aga 100 lira. 100 lira bunu al abi.
Bozulsa da üzülmezsin. Hiçbir şekilde problem de yaşamazsın. Ben yaşamadım, bir hafta kullandım. Tabii bozulur mu bozulmaz mı? Sonuçta Çin malı, her şey olabilir. Başka yorumunuz vesaire, atladığım bir şey varsa ben burada doğaçlama anlatıyorum. Çünkü illaki unuttuğum. Sonra izlerken kurgusunu yaparken ben de fark ediyorum. Aa, bunu da keşke deseymişim diye. Bir şey varsa yorum kısmına yazın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atarsanız da sevinirim. Abone olun. Daha birçok video gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünü şiddetle öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kaç dakika çekmişiz?